Elon Musk teknoloji dünyasında bir kez daha tüm dikkatleri üzerine çekti. Tesla'nın We Robot etkinliğinde tanıttığı Optimus robotu ve Cybercab otonom aracı seyahat ve ev teknolojisinde devrim niteliğinde olmaya aday bir gelişme. İçecek servisi yapabilen, köpek gezdirebilen Optimus 20 bin ila 30 bin dolar arasında satışa sunulacak. Cybercab ise toplu taşımadan bile daha ucuz bir otonom araç olarak karşımıza çıkacak. Musk kripto dünyasını da sarsmaya devam ediyor. Polymarket'i destekleyerek kripto dünyasına olan ilgisini bir kez daha gösterdi. Tabii Musk Polymarket'i destekliyor dedik. Polymarket de aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri seçimlerinde iki adayı yakından inceliyor ve burada son haftada büyük bir sürpriz yaşandı. Nedir bu sürpriz? Donald Trump Kamala Harris'e karşı yükselişe geçti ve kripto dünyasında çok önemli bir etki yarattı. Bu gelişmenin ardından Trump temalı coinler daha fazla dikkat çekmeye başladı. Peki bu nasıl oldu? Neden Trump'ın yükselişi kripto dünyasını bu kadar etkiliyor? Öncelikle Trump temalı meme coinler, yani politik finans tokenları, Trump'ın Polymarket'teki seçim tahminlerinde kazanma ihtimalinin artmasıyla büyük bir değer kazanıyor. MAGA, MAGA Hat ve Solana temelli Trump geçtiğimiz hafta ciddi bir çıkış yakaladı ve birçok yatırımcının da radarına girdi. Bu durum sadece meme coinler için de geçerli değil. Aynı zamanda Polymarket yatırımcıların siyasi figürler hakkında spekülasyon yapabileceği bir platform ve buradaki trendler politik gelişmelerle doğrudan ilişkili. Trump'ın seçimlerde başarılı olma ihtimalinin artması siyasi tahminler üzerine bahis yapan yatırımcılar için büyük fırsatlar da yaratıyor. İşte işin ilginç tarafı da bu. Trump'ın Polymarket'te %55'e %43 civarında Harris'e karşı önde gitmesi kripto piyasasının Trump'a olan güveninin daha fazla olduğunu yansıtıyor. Keza Harris'in de bu piyasada güveninin sarsıldığını ve tabii bir yandan bahis açısından baktığımızda da Polymarket'te Kasım seçimlerinde 1.6 milyar dolardan fazla bahis oynandı. Yani Donald Trump'ın başkanlık yarışındaki bu yükselişi yalnızca politik sahneyi değil, kripto dünyasını da kökünden şekillendiriyor. Seçime çok kısa bir süre kaldı. Hangi taraf kazanacak bilemiyoruz ancak bakalım kazanan aday seçimden önce verdiği kripto ile ilgili vaatleri ne derece yerine getirecek? Gelişmeleri takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.